Değerli izleyenler, çekimlerimize devam ediyoruz. Şu anda Sezer Sağım Teknolojileri standındayız. Yanımızda firmanın satış ve pazarlama müdürü Serkan Karaca var. Kendisiyle zaten en son Eurotier Almanya fuarındaydık. Bakalım İzmir fuarında neler yapıyorlar, ne gibi değişiklikler ve yenilikler var bünyelerinde, tüm bunları öğreneceğiz. Merhabalar Serkan Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Size standımıza hoş geldiniz. Sizin vasıtanızla bütün yetiştiricileri ve üreticileri buradan sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz. İlk önce İzmir Fuarı sizin için nasıl başladı? Bu sene ne gibi değişiklikler yaptınız İzmir Fuarı'nda? Bunları sorarak başlayalım.
Bugün fuarın ilk günü, hatta ilk saatleri diyebiliriz. Fuardan tabii beklentilerimiz yüksek. İzmir Fuarı her zaman yoğun üreticilerin ve yetiştiricilerin yoğun ilgi gösterdiği fuarların başında geliyor. Bu sene 12 holde faaliyet gösteriyor. Yani bu ne demek? Bir çiftçinin, bir çiftlik sahibinin her türlü ürünü bulabileceği bir fuar anlamına geliyor. Yani bir Avrupa fuarlarından farkı yok gibi şu anda. Ziyaretçi sayısına baktığımızda da hemen ilk saatler olmasına rağmen fuarın yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Fuardaki ürünlerimize gelirsek, diğer fuarlardan farklı olarak yeniliklerimiz var. Her zaman olduğu gibi. Özel çiftlik ekipmanlarında ve sulama sistemlerinde birkaç yeni ürünümüzü getirdik. Bu fuarda ilk defa sergiliyoruz. Bunları da yetiştiricilerin değerlendirmesine sunacağız.
Peki ilk defa İzmir Fuarı'nda lansmanını yaptığınız bu ürünlerin teknik özelliklerinden biraz bahsedelim. Yani bu ürünlerde çiftçiye sunduğunuz artılar neler?
Ürün grubumuz çok farklı olduğu için ben size birkaç ana grup halinde yeniliklerden bahsedeceğim. Çiftlik ekipmanlarında şu anda iki farklı kilit modelimiz var. Yemleme kilidi modelimiz. Bunları geliştirdik. Özellikle inşaat planlarına bağlı olarak kolay montaj sağlayan ve maliyetleri de bu noktada düşüren, yine üreticilerin cebine ve kesesine yansıyan yeniliklerimiz söz konusu. Yine çiftlik ekipmanlarından buzağı mama makinesini seyyar olarak daha önceden imalatını yaptığımız makinenin, mobil olan makinenin şu anda sabit olan modelini sunduk. Bu da ne avantaj sağlıyor derseniz, özellikle buzağların hemen yanında bir bakım ünitesi olan çiftçimizin, üreticimizin biraz daha uygun bir fiyatla bu modeli almasına imkan sağlamış oluyoruz. Hani gerekse bir tekerlek veya kaide bedel ödemesini önüne geçmiş oluyoruz. Biraz daha ekonomik olarak bunu almaya imkan sağlamış olduk.
Aslında şu son günlerde baktığımızda bu ekonomik çiftçiye sunmuş olduğunuz avantaj kısmı gerçekten önemli. Maalesef ki girdi maliyetleri fazla, alım gücü yüksek olduğu için bu tür avantajlar tabii ki de çiftçiler için her zaman büyük katkı sağlıyor. Onun dışında fuar tabii yoğun başladı dediniz. Geçen seneden farkı ne bu noktada? Aslında geçen sene de katılımcılarla, firmalarla, ziyaretçilerle röportaj yaptığımızda İzmir fuarın birçok fuarın önüne geçeceğini söylüyorlardı. Siz bu kanaatte misiniz? Sizce bu sene geçen seneye göre daha mı coşkulu geçecek?
Aslında tabii fuarın tarihi aylar öncesinden belliydi. Biraz beklentiler de çok yüksekti. Sadece belki handikap olarak şunu söyleyebiliriz. Yıl sonunda yaşanan bir ekonomik dalgalanma, dövizdeki ve ham madde fiyatlarındaki artış belki biraz fuarı gölgeleyebilir gibi geliyor. Şu an tabii ilk gün bunu söylemek için çok erken olabilir. Umarım beklentilerimiz de bu yönde gerçekleşir. Yani daha iyi yönde gerçekleşir. Ama az önce sizin bahsettiğiniz gibi şu anda bütün firma olarak üreticilerin yanında olmamız gerekiyor. Üreticilerin maliyetlerini düşüren, iş gücünü azaltan ve bu noktada onlara daha az iş gücüne daha çok karlılık sağlayan ürünler sunmamız gerekiyor. Firma olarak bu bilinçle hareket ediyoruz. Zaten gerek sahada olsun gerek çiftliklerde hep üreticilerle birlikteyiz. Onların dertlerini ve sorunlarını yakından biliyoruz. Hangi şartlarda, hangi koşullarda üretim yaptıklarını biliyoruz. Bu noktada firma olarak her türlü desteği kendilerine sağlamayı amaçlıyoruz. Evet, şu an sulama ile ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum müsaade ederseniz. Sulama makineleri biliyorsunuz üretiyoruz. Samurlu sulama makineleri. Bunlar tek kişiyle çok etkin ve ekonomik sulama sağlayan modeller. Ve şu anda da bunlarda %50 hibe desteği var. Tarım Bakanlığı'nın sağlamış olduğu. Bu 14 Şubat'a kadar başvurular devam ediyor. Bu konuyla ilgilenen çiftçilerimiz olursa da standımıza gerek ziraat mühendisimiz tarafından detaylı bilgilendirme yapmak suretiyle hangi makine, hangi uygun modelin çiftçimize uygun olduğu noktasında bilgilendirme yaparak bu konuda kendilerine yardımcı olabiliriz. Bizi bu noktada izleyen müşterilerimiz, üreticilerimiz varsa da standımıza bu noktada bekliyoruz.
Sanırım zaten arkada bir ekipman görüyorum sulama ile ilgili. Peki bu ne kadarlık bir alanda yapılabiliyor arkadaki ekipmanla sulama? Yani yaklaşık kaç metrekare mi diyelim ya da nasıl büyüklükteki bir tarlada sulama yapılabiliyor bunlarla?
Evet, bilgi vereyim bu konuda da. Tabii bu bahsettiğiniz oran hortum boyuna göre değişmekle birlikte mesela 110'a 500 metre bir makine için 54 metre sulama genişliğini baz alırsak bir defada yaklaşık 25 dönüm gibi bir alanı, 25 dekar gibi bir alanı kolaylıkla sulayabiliyorsunuz. Sulama süresi de tamamen su basıncı, aracın veya makinenin vites hızı ve gaz durumuna göre değişiyor. Yani bir araba gibi düşünebilirsiniz. Ortalama 10 saatten 5 saate kadar olan sürede bu alanı, yani 25 dekar gibi alanı kolaylıkla sulayabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet değerli izleyenler, biz şimdi Sezer standındaki çekimlerimizi tamamladık. Yeniden Kaan'a döneceğiz. Bakalım Kaan nerede, hangi firmayla söyleşisini gerçekleştiriyor?